Büyük fırtınalar koparıp ekranlarda yer edinen ve uzun soluklu olması beklenen televizyon dizilerinin birçoğu yeni yıl itibariyle final yapacak. Bunlardan ilki Bir Zamanlar Kıbrıs dizisinin devamı niteliğinde olan Kıbrıs Zafere Doğru dizisi. TRT 1 ekranlarında 1 Nisan 2021 tarihinden itibaren yayınlanan Kıbrıs Zafere Doğru dizisi reytingleri zorlamıştı. Ancak yeni sezonda istediği verimi alamadığı için 31. bölümde final kararı aldı. Orhan Kemal'in romanından uyarlanan diziler arasında yer alan Fox TV'de yayınlanan Elkızı dizisi yayınlandığı ilk günden bu yana kadına şiddet sahneleriyle büyük tepki toplamıştı. Diziden yeni yıl öncesi final kararı geldi. NTC Medya'nın Muğla'da çektiği Elkızı dizisi de reytingleri düşmesi sonucu 13. bölümde ekranlara veda edecek. Yeni yılı göremeden final yapan diziler de oldu. Başlıca final yapacak diziler arasında Star TV'de yayınlanan Sana Söz adlı diziydi. Başrollerini Erkan Petekkaya ve Nehir Erdoğan'ın paylaştığı Sana Söz adlı dizi, Erkan Petekkaya'nın sağlık problemlerinin uzaması ve bu durumun da çekimlere yansıması olarak 7. bölümde final kararı aldı. Star TV'nin final yapan dizileri furyasına bir yenisi daha eklendi. İddialara göre reyting kurbanı olan dizi Annemizi Saklarken final yapıyor. Reytinglerde istenilen başarıyı gösteremeyen dizi ilk 10'a giremeyince resmen fişi çekildi. Totalde 19. sırada yer alan dizi AB grubunda 15. oldu. Reytinglerdeki düşüş sebebiyle final kararı açıklanan dizinin final kararı gündeme gelmeye başladı. Yeni yılı göremeden final kararı alan diziler arasında Star TV'de yayınlanan Ada Masalı da var. Ada Masalı dizisinin final kararı dizinin ekranlarını Ada Masalı dizisinin final kararı dizinin hayranlarını üzüntüye boğdu. Star TV ekranlarında yaz aylarından bu yana yayınlanan ve özellikle çekimlerinin yapıldığı yerlerle de adından sıkça söz ettiren Ada Masalı'nın başrollerini ise Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan paylaşıyor.